Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedinil emin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Kıymetli kardeşlerim, bugünkü sohbetimizin konusu zekat ibadeti. Sözlükte artma, çoğalma, temizlik, bereket, iyi hal ve övgü gibi anlamlara gelen zekat, dini bir terim olarak belirli bir malın, belirli bir kısmının Allah rızası için belirli kişilere belirli bir vakitte verilmesi demektir. İslam'ın beş temel esasından biri olan zekat, hicretin ikinci yılında farz kılınmıştır. Peki kimler zekat ibadetiyle mükelleftir? Akıllı, ergenlik çağına ulaşmış ve hür olan her Müslüman zekat ibadetiyle şu şekilde mükelleftir. Müslüman, akıllı ve ergenlik çağına ulaşmış kişi, asli ihtiyaçlar dediğimiz havaici asliye olarak fıkıh ıstılahatında e, ismi bu şekilde geçen temel ihtiyaçlarından fazla olarak ve zekatın nisap miktarı olarak belirlenen seksen nokta on sekiz gram altın veya bunun değerinde artıcı özelliği olan mala sahip olan ve bu malını elde etmesinin üzerinden de bir yıl geçmiş olan kişi zekat ibadetiyle mükelleftir kıymetli kardeşlerim. Zekatın farz oluşunun delillerine gelince Rabbimiz Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'inde Bismillah ve akimus salate ve atuz zekate verka'u ma'ar raki'in. Bakara suresi kırk üç, kırk üçüncü ayette namazı dosdoğru kılın, zekatı verin ve rükû edenlerle beraber rükû edin buyuruyor Rabbimiz Celle Celaluhu. Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam ise Buniyel İslamu ala hamsin şehadeti en la ilahe illallah ve enne Muhammeden Resulullah ve ikamis salati ve itaiz zekati vel hacci ve savmi Ramazan buyuruyor Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam. İslam beş şey üzerine bina edilmiştir, kurulmuştur. Allah'tan başka ilah bulunmadığına, Hazreti Muhammed'in aleyhissalatu vesselam Allah'ın Resulü olduğuna şehadet etmek, ikincisi namaz kılmak, üçüncüsü zekat vermek, dördüncüsü hacca gitmek ve beşincisi de Ramazan orucunu tutmaktır buyurmuşlardır Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam kıymetli kardeşlerim. Öyleyse değerli kardeşlerim, namaz ve oruç gibi bedeni ibadetler Yüce Rabbimizin bize ihsan ettiği hayat ve sıhhat gibi nimetlerin şükrü, zekat ve sadakayı fıtır gibi mali ibadetler ise yine Rabbimizin bize lütfettiği mal nimetinin şükrüdür diyebiliriz kıymetli kardeşlerim. Zekatın önemi hususunda birkaç kelime, birkaç kelam edecek olursak, zekat Kur'an'da ve hadislerde çok defa namazla birlikte zikredilmektedir. Bu da zekatın dinimizdeki yerini, namaz ile zekat arasındaki kuvvetli bağı göstermektedir. Kişinin Müslümanlığı ancak bu iki farzı, yani namaz ve zekat farzını yerine getirmekle kemale, olgunluğa erişir kıymetli kardeşlerim. Nitekim Yüce Rabbimiz Celle Celaluhu hidayete ermenin ve ahirette müjdelenen mükafata nail olabilmenin namaz ve zekatla mümkün olacağına işaret etmiş. Kur'an-ı Kerim'in namazı kılan, zekatı veren ve ahirete kesin olarak iman eden müminlere müjde ve hidayet rehberi olduğunu haber vererek zekat ibadetinin önemini ortaya koymuştur kıymetli kardeşlerim. Esasen Kur'an-ı Kerim'in başından sonuna kadar birçok ayette müminlerin göze çarpan iki önemli özelliği zikredilir. Bu iki önemli özellik de namaz ve zekattır kıymetli kardeşlerim. İlgili ayetlerden Bakara suresi seksen üç, yüz on, yüz yetmiş yedi, iki yüz yetmiş yedinci, Nisa suresi yetmiş yedi ila yüz altmış ikinci ayetler, Maide elli beş, Araf suresi yüz elli altıncı ayetler gibi ayetlerde İnnellezîne yuqîmûne s-salâte ve yu'tûne z-zekâte formatında devam eden ayetlerde müminlerin bu iki önemli özelliği göze çarpmaktadır kıymetli kardeşlerim. Aynı şekilde Kur'an-ı Kerim'de kurtuluşa erecek müminlerin özellikleri sayılırken Bismillah vellezîne hum lizzekâti fâilûn. O müminler ki zekatlarını verirler ayeti bu konuda bizleri tekrar müjdelemektedir kıymetli kardeşlerim. İşte zekat vermek geçici olan malı kalıcı yapmanın en güzel yoludur kıymetli kardeşlerim. Zira kişinin bu dünyada kazandığı malların tamamı ya harcanıp yok olacak veya mirasçılarına kalacaktır. Ancak Allah yolunda harcadıkları zayi olmayacak, gerek bu dünyada gerekse ahirette hayır namına yaptığı her iyiliğin mükafatı kat kat fazlasıyla kendisine verilecektir kıymetli kardeşlerim. Bu sebeple Kur'an-ı Kerim'de Bismillah اَلَّذ۪ينَ يُنْفِقُونَ أَمْوَالَهُمْ بِاللَّيْلِ وَالنَّهَارِ سِرًّا وَعَلَانِيَةً فَلَهُمْ أَجْرُهُمْ عِنْدَ رَبِّهِمْ وَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ. Bakara suresi iki yüz yetmiş dördüncü ayette Rabbimiz Celle Celaluhu okuduğum bu ayetin mealinde bizlere şöyle buyuruyor. Mallarını gece veya gündüz, açıktan veya gizli olarak Allah yolunda infak edenler var ya, işte onların Rableri katında mükafatları vardır ve onlara korku yoktur, onlar üzülmeyeceklerdir buyuruyor Rabbimiz Celle Celaluhu. Peygamber Efendimiz Aleyhissalatu vesselam da muhtaçlara yardım eli uzatmanın Allah'ın rızasına vesile olacağını şu hadisi şerifleriyle bizlere haber vermiştir. İnne sadakate letutfi'u gadabar rabbi ve tedfa'u mitetes su. Sadaka Rabbin öfkesini söndürür ve kötü ölümü bertaraf eder buyuruyor Peygamber Efendimiz Aleyhissalatu vesselam. Zekatın ahlaki yönüne değinecek olursak kıymetli kardeşlerim, zekatın ibadet manasının yanında yüce insani hedefleri, üstün ahlaki değerleri ve iktisadi gayeleri vardır. Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz Celle Celaluhu Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a hitaben "Huz min emvalihim sadakatan tutahhiruhum ve tuzekkihim ve salli aleyhim inne salateke sekenun lehum vallahu semi'un alim." Ey Habibim, onların mallarından kendilerini temizleyeceğin, arıtıp yücelteceğin bir sadaka al ve onlar için dua et diye Rabbimiz Celle Celaluhu Tevbe suresi yüz üçüncü ayette bu şekilde buyuruyor kıymetli kardeşlerim. Bu ayette geçen temizliğin bireysel arınma, toplum, toplumsal arınma ve malın temizlenmesi şeklinde üç boyutu vardır. Zekat kişinin cimrilik, bencillik ve kötü huylardan arınmasına vesile olur. Nitekim Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da konumuzla ilgili olarak Beri'un mineşşuhhi men edda ez-zekate ve qarad-dayfe ve a'ta fin-naibe. Yani zekatı veren, misafirini ağırlayan ve sıkıntı zamanında infak eden nefsinin cimriliğinden kurtulmuştur buyuruyor Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Zekat malı temizlediği için mal bereketli olur, korunaklı olur. Temiz bir bedenin hastalıklara karşı korumalı olması gibi kıymetli kardeşlerim. Bu sebeple zekat malın sigortasıdır diyebiliriz. Zekat toplumsal yardımlaşma ve dayanışmanın da teminatıdır. Zekatın toplumdaki rolü vesilesiyle zenginler ile fakirler arasında bir dayanışma köprüsü oluşmaktadır. Zenginler ihtiyaç sahipleri vesilesiyle zekat ibadetini yerine getirmenin mutluluğunu yaşarken, ihtiyaç sahipleri fakirler, miskinler, borçlular, yolda kalmış olanlar da zekat ibadeti vasıtasıyla gözetilmekte, adeta onlara sosyal bir güvenlik sağlanmaktadır kıymetli kardeşlerim. Görüldüğü üzere zenginler ile ihtiyaç sahipleri arasında bir köprü vazifesi gören zekat, bir yandan toplumsal yardımlaşma ve dayanışmayı tesis ve temin ederken, bir diğer yandan da toplumda cimrilik, daha fazla mala sahip olma hırs ve arzusu, kıskançlık gibi manevi hastalıkların oluşmasına mani olur. Bu bakımdan namazın bireysel ahlakı, zekatın ise toplumsal ahlakı gerçekleştirmedi, gerçekleştirmeyi hedeflediği söylenebilir kıymetli kardeşlerim. Zekat, insanların ve toplumun arınmasını sağladığı gibi malın başkalarının hakkından temizlenmesini de sağlar. Kur'an-ı Kerim'de zenginin malında fakirin hakkının bulunduğu Bismillah ve fi emvalihim hakkul lis-saili vel mahrum Zariyat suresi on dokuzuncu ayette zenginlerin mallarında yardım isteyen ve iffetinden dolayı isteyemeyip mahrum olanlar için bir hak vardır ayetiyle sabittir kıymetli kardeşlerim.
Bu ayet-i kerimeden hareketle fakirler için ayrılan bu hakkın şartlar ve imkanlar gerçekleştiğinde geciktirilmeden verilmesi gerekmektedir. Görüldüğü üzere zekat malı başkasının hakkından temizlediği için onu bereketlendirir. Bu sebeple zekatı verilmeyen malın da bereketli olmayacağı unutulmamalıdır kıymetli kardeşlerim. Zekat ibadetiyle mükellef olma şartlarına gelince bir kişinin zekat vermekle, yani zekat ibadetiyle mükellef yani sorumlu olması için Müslüman, akıllı, ergenlik yani buluğ çağına gelmiş, hür ve temel ihtiyaçları diye bildiğimiz e, asli ihtiyaçları dışında bir de borcunun dışında ve elde edildiği andan itibaren üzerinden bir yıl geçmiş olan zekat, zekat nisabı olarak belirlenen seksen nokta on sekiz gram altın veya bu miktara denk bir malı veya parasının olması gerekmektedir kıymetli kardeşlerim. Bu bilgiye göre Müslüman olmayan, akıllı olmayan, buluğ çağına e, erişmeyen kimseler zekatla sorumlu değillerdir. Zekata tabi mallar ve şartlarına gelince, zekata tabi olan mallar Kur'an-ı Kerim'de altın ve gümüş, toprak mahsulleri, elde edilen kazançlar, madenler ve yeraltı servetleri ve diğer mallar şeklinde farklı ayetlerde belirlenmiştir kıymetli kardeşlerim. Ancak bu malların kişinin temel ihtiyaçlarından fazla ve borcu dışında mevcut olup nisap miktarına ulaşmış olması ve üzerinden de bir kameri senenin geçmiş olması gerekmektedir kıymetli kardeşlerim. Peki temel ihtiyaçlar nedir? Havaici asliye olarak bilinen temel ihtiyaçlar da kişinin kendisinin ve bakmakla yükümlü olduğu kişilerin hayatını sağlıklı ve güvenli bir şekilde devam ettirebilmesi için temin etmek zorunda olduğu şeylerdir. Bu, bunlar da genel olarak barınma yani ev, ulaşım, binek arabası veya zaruri ulaşım giderleri, ev eşyası, gıda, giysi, mesleğe ait alet ve makineler, ilim için edinilen kitaplar, sağlık giderleri, elektrik, su, ısınma, telefon gibi cari harcama, harcamalar temel ihtiyaç sınırları içerisinde değerlendirilmektedir kıymetli kardeşlerim. Bu vesileyle Rabbimiz Celle Celaluhu Yaptığımız, yapacağımız bütün hayır ve hasenatı dergâh-ı izzetinde kabul eylesin kıymetli kardeşlerim. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.